Ben bence biraz daha doğru. Biraz daha iyi.
Aynen. Öbür tarafını ver birazcık. İyice doysun.
En son ne zaman emzirdin? Ben bence biraz daha doğru. Biraz daha iyi.
Hocam videoda gördüklerimiz gerçek mi, kamera şakası mı?
Kamera şakası demeyi çok isterdim ama e, maalesef gerçek. Ben bizzat şahit oluyorum. Aynen böyle kadın çıkmış ameliyattan veya doğumdan, yani dokuz aylık bir süreç tamamlanmış, bebeği yeni bir canın emaneti ona verilmiş. Bunlar çok kolay şeyler değil. Bedenin hemencecik buna adapte olması mümkün değil. Orada kadının ihtiyacı olan şey biraz sakin sakin kalmak, bebeğiyle ilgilenmek, varsa bir sıkıntısı bunu ifade edebilmek. <laughs> Ama gördüğümüz ortamda ne? Herkes kendi derdinde. Şimdi çok da kınayamıyorum, tamam bu böyle, herkes kendi derdinde ama bazı özel durumlarda da anlayış göstermek gibi bir kabiliyetimiz var ya, o kabiliyetimizi biraz kullanmayı öğrenmemiz lazım. O zaman iş çığırından çıkıyor. Sadece ben varım, işte sadece ben yemek yerim. Buradaki kadının neye ihtiyacı var? Bir de onun alanı. Bir de öyle bir şey var. Orası tam olarak doğum yapmış kişinin alanı. Bana sorarsan bence hiç abartmıyorum. Tecavüz bile var. Alana tecavüz. Yahu orada o kadının tek başına kalma ihtiyacı var. Ondan sonra biz geliyoruz, gazını çıkartamadı, çişini yapamadı. Kadın yapamaz ki. Kadın çocuğunu emziremez. Memesini açacak, çocuğunu emzirecek millet var. Kadın diyemiyor ki yahu ben bebeğimi emzireceğim. Karnım şişti, gaz çıkartacağım, tuvalete kalkacağım. Belki kalkarken işte ne bileyim alt tarafı kanlandı, yardıma ihtiyacı var. Çünkü doğum ya, <laughs> doğum yani. Kadının bu kadar özel alanlarına, mahrem alanlarına, onun için çok kıymetli alanlarına bu kadar tecavüz edilerek girmek, buradaki ihtiyaçları görmezden gelmek kadının kabiliyetlerini de küçültüyor. Yani orada kadın aslında o alandan büyüyerek çıkacak. Zaten refleksi söyleyememek ya. Ben mesela söylüyorum, diyorum ki lütfen doğuma sadece bir kişiyle gelin. O bir kişi de sizin nazınızı çekebilecek, ihtiyaçlarınızı fark edecek ve sizin isteklerinizi rahatlıkla söyleyebileceğiniz bir kişi olsun. Bakıyorum on beş yirmi kişi, ya kadın doğumdan geliyor, ameliyattan geliyor, onunla beraber odaya giriyorlar. Bir de bir fotoğraf çekme merakı. Herkesin elinde bebek geziyor. Ya gripli misin, hastalıklı mısın, bulaşıcı bir şeyin var mı? Elin yıkandı mı? Hastanede her yere dokunarak geldin. Bu çocuğu sen dokunuyorsun, anne ne diyor? Annenin içi gidiyor ama sana bir şey diyemiyor. Ama hiç umru değil. Olur mu canımlar bir de büyüklerden. Aman biz hiç mi çocuk büyütmedik? Ya tamam, bu senin çocuğun da arkadaş. Bu da bu kadının çocuğu. Sen büyüttün, sen o hakkını kullandın. Şimdi bir dur, bir durmayı öğren değil mi? Ben sanki sinirlenmeye mi başladım sana?
Evet, biraz yükseldiniz hocam.
<laughs> Çünkü gerçekten böyle oluyor.
Ben
Ben diyorum ki yasak, yani giriş yasak.
Ondan sonra yasağa delmeye çalışıyorlar. Ya tamam işte biz beş dakika gireceğiz, iki dakika. Ya dur yarına dur. Dur yani yarını dur, ne olacak? Bugün görme ne olacak? Gelmişken görelim. Tabii senin işin görülecek. Sen geldin planını yaptın. Bu kadın ne ister ne istemez hiç önemli değil. Ha kadın istiyorsa gir. Ama onun bir usulü var. Hasta ziyaretinin bir limiti var değil mi? Oturuyoruz, geldik, yayıldık, yiyelim, içelim, dedikodumuzu yapalım, sohbetimizi yapalım. O kadın belki uyuyacak. Hatta da uyur mesela sezaryandan sonra, doğumdan sonra bazen gerekli ilaçlar veririz. Onlar sakinleştirir ve uyutur. O uyku iyi gelir kadına. Belki bütün gece o kadın ayaktaydı. Şimdi bir kapayacak ışıkları, sessiz sakin uyuyacak belki.
Ki bu bahsettikleriniz bedensel, fizyolojik şeyler. Bir de kadının ruhsal olarak içinde yaşadığı durumlar var.
Tabii ki.
Sizin tabirinizle anneliğe doğuyor, yeni bir dünya olacak.
Aynen öyle.
Onun korkuları da vardır diye tahmin ediyorum ben.
Şimdi anneliğe doğarken orada bakalım seni yanında istiyor mu? Ben şunu gördüm, çok net gördüm. Vizite girdim doğum sonrası. Annemiz gayet iyi, bir problem yok falan. O arada da kolunda şey var, tansiyon aleti var, otomatik ölçüyor. Daha önceki tansiyonları gayet güzel, nabızları gayet güzel. Tam ölçerken içeriye birisi girdi. Nabız yükselmeye başladı. Resmen görüyorsun orada yani stabil olan nabzı çıktı yüz yirmi beşe. Belli ki sinirlendi kadın. Belli ki onunla bir şey var. Olur ya yani herkes, hepimiz birbirimizi can ciğer seviyor muyuz? Yok böyle bir hikaye. Diyemiyor da. Yani şimdi orada en huzurlu olması gereken alan biyolojik olarak da nabız yükseldi, stres hormonu salgılandı. İşte vücut strese girdi. Abi sen neden yoruyorsun ki kadını yani? Bir de biliyorsundur ne kadar samimisin, ne kadar değilsin. Göstermelik işler yapmaya çok meraklıyız.
Kesinlikle hocam.
İşte gitti desinler, geldi desinler, sonra onu demesinler, sonra bunu demesinler. Tamam dışarıdaki onu yapıyor ama ben kadınlara şunu söylemek istiyorum. Lütfen ihtiyacınız neyse onu söylemekten çekinmeyin.
Çünkü kendi özel alanları.
Aynen öyle ya, bu senin özel, yani doğum yolculuğu hayatında kaç kere yaşayacaksın? Cinsel alanın çok özeldir. Doğum yolculuğun çok özeldir. Çocukluğu, çocuğunla olan ilişkin özeldir. Eşinle olan ilişkin özeldir. Herkes dahil olduğunda, herkes bir şey söylemeye kalktığında kafa karışır. Kafa karıştığı zaman kadın içindeki o bilgileri kullanamaz. Hep söylüyoruz ya, Yitik Cennet Kadınlık'ta da konuşuyoruz. O içsel bilgeliği kullanamaz. Çocuğunun ne zaman acıktığını bilemeyecek, neden ağladığını bilemeyecek. Çünkü çok yakın bir temasa ihtiyacı var. Çocuğun ihtiyaçlarını anne bedeni bilir. Ama yakın temasta bilir.
Ya da dışarıdakilerin söylemleri yüzünden kafası da karışabilir.
Ama şimdi kesin öyle. Yani o diyecek ki şimdi emzirme, sonra emzir, ama belki de beden his hissediyor çünkü onu emzirmesi lazım. İşte altını öyle alma, öyle dokunma, böyle kucağına alma. Ya bir annenin bebeğine nasıl bakacağını bilememesi mümkün mü? Fıtraten bu mümkün değil zaten. Daha doğrusu fıtraten anne bilir bebeğine nasıl bakacağını.
Bütün hayvanlar nasıl biliyor? Kedi doğurdu, o bebeğini nasıl taşıyacağını biliyor değil mi yavrusunu? Ama kadın bilemiyor. Ya bu çok komik bir şey. Ne yapacağız?
Erkekler erkekler doğursaydı erkekler bilir derlerdi kesin hocam.
Öğreteceğiz. Ha, değil mi? Bir de o.
Onların zoru kadınlarla. <laughs>
Kadın hiçbir şeyi bilemez. Dışarıdan birileri kadına bir şey öğretecek. Ve maalesef videoda da görüyoruz. Bunların hepsi de kadın yani. Bunu kadına yapan kadın. Bir durmayı bilmek lazım ya. Bir haddimizi, bir sınırımızı bilmek lazım. Bize yapmadılar. Böyle iyilik biz de yapmayalım. Böyle bir şeyimiz de var. Yani tatmin oluyoruz. Ben kötüydüm, o da kötü olsun. Bunları bir fark etmek lazım. Evet insanız. Evet böyle duygular var. Ama nasıl olgunlaşacağız? Nasıl o kadınlığın bilgeliğine ulaşacağız? Bu yanlarımızı törpüleyerek. Bana yapıldı ama yanlış yapıldı. Ben fark ediyorum. Bu yanlışı ona yapmayacağım. Bu yanlışı gelinime yapmayacağım. Bu yanlışı kızıma yapmayacağım. Biz yanlışları devam ettirmek üzere bir refleksle devam ediyoruz. Hiç değiştirmeyelim kendimizi. Yanlış bana yapıldı, ben de aynısını yaparım. Tamam ben sıkıntı çektim, bu da sıkıntı çeksin. Yahu bu büyümek mi, bu kadınlık mı, bu dişilik mi, bu e, değişim kabiliyeti mi? Bu sadece hani söylediğim, çok sevdiğim bir kelime var ya, bir cümle var daha doğrusu. Kadının kendisini, kendinin bizzat kalıp bir karaktere dönüştürmesi. Kalıp bu. Gideriz ve yayılırız. Hiç umursamayız. Sormayız bir şeye ihtiyacın var mı? Aman canım boş ver, ben iki dakika girdim çıktım ne olacak ki? Sen iki dakika, öteki beş dakika, öteki on dakika. Kadının yirmi dört saate gitti. Herkes kendisini düşünüyor. Şu şey vardı ya, pandeminin ilk dönemleri sokağa çıkma yasağı. Hastaneye hiç kimse alınmıyordu. Doğumda sadece tek kişi alınıyor gebenin yanına. O dönemki doğumları inanılmaz güzel oldu. Kadın rahat. Tek kişi var. Bedeni ne istiyorsa onu yapabiliyor. Kendisini ifade edebiliyor. Bir sürü ses yok.
Kendini duyabiliyor.
Kendisini duyabiliyor. Onun için sevgili kadınlar yapmayın yani ya. Ondan sonra hikaye şey, erkekler şöyle, erkekler böyle, annem öyle yaptı, babam böyle yaptı. Hikayeyi de böyle anlatıyoruz. Sen ne yaptın? Sen şu an karşındaki kadına nasıl davranıyorsun?
Bizde şöyle bir şey var ama hocam. O yanlışı normalleştirmişler. Yanlış olduğunun farkında da değiller. Evet rahatsızlar bundan ama yanlış olarak görmüyorlar. Çünkü büyüklerimiz böyle yapmış. Biz de bunu gördük. Kötü niyetle yaptıklarını düşünmüyorum dediğiniz gibi.
Kesinlikle kötü niyetle değil ama bir bilinçle artık hareket etmek zorundayız. Kötü niyet değil ama sonuç kötü. Ben kaza yapayım diye yüz seksen yapmadım arabayı ama kaza yaptım. Niyetim kötü değildi ama yüz seksen yapmamalıydım. Yani hep böyle niyetlere bağlayıp da masumlaştıramayız sonucu. Onun için bir bilinç ne işe yarıyor, akıl ne işe yarıyor? Abi gördünüz değil mi? Şimdi eminim bunu gören, bu konuşmaları duyan kadının, kadınların bir kısmı gidecek aynısını yapacak.
Onun için değişmiyoruz zaten. Ha öyle mi canım, ne var? Çünkü herkes kendini düşünüyor. Çünkü maalesef ve maalesef benciliz. Ama biz bencillik yaptığımız zaman bir başkası da bize bencillik yapacak. O oradaki dengeyi unutmamak lazım. Ben ne kadar düşünmeye başlarsam, doğru davranmaya başlarsam çevrem de bana daha doğru davranmaya başlayacak veya ben o yanlış davranışlara dur diyebileceğim. Ben kendi yanlışıma dur demezsem çevreye nasıl dur diyeceğim? Önce kendi yanlışıma dur demem lazım.
Ya da çevreye dur dediğinizde dur demenizin bir anlamı da olmayacak. Aynı yanlış yapmaya devam ederken.
Aynen öyle. Bir de o var yani. Onun için sevgili anneler, sevgili anne adayları, doğuma ma aile, bütün mahalle gitmeyin. Her kafadan bir ses çıkıp sizin beden kafanızı, beden zekanızı, beden hafızanızı karıştırabilir, karıştırıyor. Karıştırmaması mümkün değil. Onlar karışsın canım, onlar konuşsun canım, ben oralıklı değilim. Böyle bir hikaye yok. Bir de ne konuşacağını bilmiyorsun ki. Yani o kadar densizce konuşuyorlar ki. Ondan etkilenmezsin, bundan etkilenmezsin. Bir cümle söyler, senin bütün modun değişir. Ne gereği var? Hadisi şerif yanlış hatırlamıyorsam ya hayır söyle ya sus. Çok net bir prensip, çok güzel bir prensip. Ya bu prensipleri alalım, hayatımızda uygulayalım. Ya hayır söyle ya sus. Olur ya, söyleyecek güzel bir cümlen yoktur, hayır cümlen yoktur, motivasyon cümlen yoktur. O zaman sus.